Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine siz değerli dostlarla birlikteyim. Evet arkadaşlar, en güçlü, en etkili dualardan bir tanesini daha sesli dualar farkıyla yayınlıyorum. Tabii ki siz değerli kardeşlerimiz inşallah okusunlar ve tüm sıkıntılarınız Allah'ın izniyle bir an önce giderilsin. Evet, konu başlığımız şöyle arkadaşlar. Tüm borçları kapatan ve zengin olmak isteyen okusun. Dikkat, ismi azam içerir dostlar. Evet, maddi anlamda sıkıntı çeken, borçlarından dolayı sıkıntı yaşayan, evin kirası, arabanın taksitleri, velhasıl paraya ihtiyacı olan ve kısa zamanda zengin olmak isteyen, rızık, bolluk, bereketin artması için aşağıdaki dua tertibini yirmi bir gün boyunca üçer defa lütfen istikrarlı bir şekilde okuyunuz dostlar. Gelelim dualarımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamdu la ilahe illa entel mennanu ya hannanu ya mennanu ya bedi'is semavati vel ardı ya zel celali vel ikram ya hayyu ya kayyum. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak celil ve cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak O bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örtendir. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü yaratan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. O tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz, biz O'na şükrederiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Hay ve kayyum O'dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okunuşuna gelecek olursak diğer duamızın sevgili dostlar şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme malikel mülki tu'dul mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir tulucul leyle fin nehâri ve tulucun nehâre fil leyli ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayr ve terziku men teşâ'u bi gayri hisab rahmenet dünya vel ahireti ve rahimehuma tuti men teşâ'u minhuma ve temna'u men teşâ'u ferhamni rahmeten tugnini biha an rahmetin sivak Allahümme anini minel fakri vakti anid deyni ve tevafani fi ibadike ve cihadin fi sebilik.
Evet arkadaşlar, anlamına gelecek olursak şöyle. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Allah'ım, dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil edersin. Hayır, bütün iyilikler senin kudret elindedir. Gerçek ki senin her şeye gücün yeter. Geceyi gündüz, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diri çıkarırsın, diriden de ölü çıkarırsın ve dilediğine hesapsız rızkını verirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım, istediğine o ikisinden verir, istemediğine vermezsin. Yani burada arkadaşlar dünya ve ahiret iyiliğinden bahsediliyor. Allah'ım bana öyle bir rahmet et ki senden başkalarının rahmetine yani yardımına muhtaç olmayayım. Amin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.